Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Aslında son söyleyeceğimiz cümleyi en başta söylemek lazım. Beşiktaş adeta sil baştan yenileniyor desek yanlış olmaz. Başlıkları sizlere aktaracağım ama öncelikle şunu söyleyeyim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz bizim için önemli. Beşiktaş'ın öne çıkması açısından değerli olduğunu hatırlatmak istiyorum ve gündemde neler var? Şöyle başlık başlık sizlere anlatmaya çalışayım. Beşiktaş'ta teknik direktör konusunda sona gelindi. Bunu söyleyebiliriz. Mayıs Kongresi öncesinde bu gelişmeyi bekliyoruz açıkçası. Yıldız oyuncu Premier Ligi seçti. Adım adım Premier Lig'e gidiyor gibi görünüyor bu oyuncu. Büyük umutlarla geldi. Açıkçası büyük hayal kırıklığı oldu desek yanlış olmaz. Kim bu oyuncu? Ondan da biraz bahsedeceğiz. Gerçekten de bedelinin çok çok altında bir verimle oynadı. Onu söyleyebiliriz. Terim istedi, Fatih Terim istedi, Abdullah Avcı istedi ama galiba Beşiktaş'a nasip olacak o transfer. Onunla ilgili de gelişmeleri, bu isimle ilgili gelişmeleri sizlere aktaracağım ve hedefte de sürpriz bir golcü var. Son dönemlerde Beşiktaş dışındaki birçok takımda ligde bir tarama yapıyor ve o taramanın sonucunda belli oyuncuları alıp verim aldığı için Beşiktaş da o taramanın sonuçlarını açıkçası ortaya koymaya çalışıyor. Böyle söyleyebiliriz. Evet, yani başlıkları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hemen çok zaman kaybetmeden e, içerideki bazı gelişmeleri e, anlatalım. Tabii Gal- Galatasaray mağlubiyeti Beşiktaş'ta her şeyin sil baştan olmasına neden oldu. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası yok, ligde şampiyonluk umudu yok. Hatta ikincilik umudu da bir hayli örselendi. Öyle söyleyebiliriz. Ee, Avrupa yok. Zaten e, yoklar içerisinde yeniden yapılanmada zaruri hale geldi. Önder Hoca'nın da tahtı sarsıldı. Önce şu içerideki gelişmelerden bahsedelim. Ersin Destanoğlu, onunla ilgili transfer haberlerinden bahsetmeyeceğim. Artık her gün bahsediyoruz. Transfer haberleri değil ama Ersin'in oynamayacağı bir ortamda e, Emre Bilgin'in oynayacağını söyleyebiliriz. Emre Bilgin on sekiz yaşında Hatayspor maçında Beşiktaş kalesini koruyacak. Bu küçük detayı verelim. Sonrasında e, şunu anlatmamız lazım galiba. Yani içeride neler yaşanıyor takım içerisindeki gelişmeler açısından söylüyorum.
E, Vida, Larin, Atiba, Güven, bu oyuncularla ilgili Beşiktaş'ın devam kararı aldığını söyleyebiliriz. Fakat tabii şunu söyleyelim, bu oyuncularla anlaşabilirse devam edecek Beşiktaş, anlaşamazsa devam edemeyecek. E, şu ana kadar sadece Güven'in menajeri Ersin Akan davet edildi. E, bu anlamda Güven'le bir anlaşma zemini oluştuğunu söyleyebiliriz. İstanbul'a davet edildi. E, Atiba konusunda Atiba hani verilecek hangi para olursa olsun kabul ederim düşüncesinde ama Larin ve Vida konusu hala e, bir anlamda açmazda. E, bana göre sanki giderek de olumsuza doğru yöneliyor ama e, Vida konusunda Vida'nın çok büyük bir pazar bulacağını düşünmüyorum. Larin konusu da biraz böyle hani e, bak seni oynatmayız, işte e, bizim sana ihtiyacımız yok noktasında bir mesaj vermek istiyor Beşiktaş. Ama Galatasaray maçında da biraz da e, onların yerine tercih edilen oyuncular, yani Larin, Batshuayi yerine tercih edilen oyuncular Kenan ve Güven istenen verimde oynayamamıştı. Bunu da söylememiz lazım. E, Larin'le ilgili gelişmeyi de biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Ama önce şu e, bir başlık söylemiştim. Yıldız e, bir oyuncuydu. Büyük umutlarla geldi ve Beşiktaş'ta büyük hayal kırıklığı oldu. Kim bu oyuncu? Alex Teixeira'dan bahsediyoruz. Alex Teixeira ile ilgili şöyle söyleyelim. yirmi beş maç oynamış, dört gol bir asisti var. Sakatlıklar vesaire gibi sorunlarla da mücadele etti. üç milyon euro garanti parası var ve bir golü yedi yüz elli bin euroya geldi. Yani gerçekten de maliyet, hani fayda maliyet dediğimiz ekonomide bir şey vardır. O açıdan baktığımızda gerçekten büyük bir zarar Beşiktaş açısından. bir mil-, üç milyon euro yedi yüz elli bin euroya sadece bir gol sıkışmış olması son maçtaki hayal kırıklığında bir yere yazıyorum. Bu arada tabii ki transferle ilgili söyleyeceğimiz Ahmet Nur Çebi'nin söylediği bir söz var. Onu hatırlatalım size. Talisca gelecek mi diye sordular ki Talisca ile Galatasaray'ın da ilgilendiği haberleri var. Ama ben o rakamları verebilme şansının olduğunu düşünmüyorum. Sponsorlar vasıtasıyla gelir mi? Sponsor gelir, getirirse e, biz getirene niye getirdin demeyiz. Getirme de demeyiz. Öyle bir şey denmez diyor. E, sponsorlar e, getirirse memnuniyetle alırız. E, hatta daha iyisini de alırız diyor. Yani Talisca konusu biraz bana göre Ee, hani e, Kaf Dağı'nın ardındaki umutlar diye düşünüyorum. Onun için çok da fazla bu noktada iyimser olmadığımı söyleyebilirim. Şimdi tekrar e, şu e, Vida Larin meselesine dönelim. Larin'le ilgili Larin'in menajeri yurt dışında arayışlarına devam ediyor ve özellikle de Premier Lig'de arayışı devam ediyor. Bunu, bu manada da e, özellikle e, Avrupa basınını da harekete geçiriyor. Onu söyleyebiliriz. İspanyol basınından gelen bir haber var. Son haberi öyle paylaşalım.
E, Larin için Arsenal'in de devrede olduğu e, bilgisi İspanyol basınına yansıdı. Diyeceksiniz ki İspanyol basınına nasıl yansıyor? Çünkü menajerler artık uluslararası düzeyde çalıştıkları için e, bu manada e, işte e, uluslararası basını da kullanıyorlar. Avrupa basını da kullanıyorlar. Bakalım Arsenal'le ilgili gelişmelerden bir olumlu sonuç elde edilebilecek mi? Söylemiştim, teknik direktör konusundan bahsedeceğim. E, Fatih Terim, Abdullah Avcı da istedi ama şimdi rotası Beşiktaş olan o oyuncuyu da söyleyeceğim. Sürpriz golcümüzü de hatırlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi e, teknik direktör konusuna gelmeden önce e, şu Cenk Tosun meselesini konuşalım. Cenk Tosun e, Beşiktaş pazarlığında son durum ne? Açıkçası Beşiktaş çok da fazla böyle hani Cenk Tosun konusunda e, olmazsa olmaz boyutunda değil gördüğüm kadarıyla. Hatta bir nokta altı milyon euro gibi bir rakam gözden çıkarmışlar ki e, yani Larin'e verilen ücret bir yedi yüz elli. Tabii ki bir yıldır futbol oynamamış olması, işte e, sakatlık sonrasında da e, kadroya girememiş olması önemli. Ama Cenk de iki milyon iki yüz bin euro istiyor. E, buradaki fedakarlık yaparsa Cenk'in gelme olasılığı olur ki Beşiktaş, ne kadar Beşiktaşlı olduğunu da Galatasaray derbisini izleyerek gösterdi. Şimdi santrafor konusunda Batshuayi'den istenen verimi alamadığı için bir arayış içerisinde olduğunu söylemiştik. Boupendza hala masada ama onu teknik direktöre bırakmak istiyorlar. Artem Dovbyk, Dnipro'nun oyuncusu biliyorsunuz serbest kaldı. Şu anda isterse gidip oynayabilir. yirmi beş yaşında ve bu sezon müthiş bir performans. on sekiz maç, on dört gol, beş asist. O da bir anlamda masada duruyor. Ama çok sürpriz bir isim gündeme geldi. Onu paylaşmak istiyorum. Bu isimleri zaten zikrettiğimiz için Beşiktaş'ın gündeminde masada duran isimler. Şimdi e, enteresan bir isim, Ahmet Sagat isminden bahsediyorum. Özellikle Alanyaspor'un altyapıdan işte Furkan'ı, işte e, aldığı Oğuz'u aldıktan sonra onlardan verim alınca biraz galiba dediler alta doğru, yani bir alt lige doğru gözümüzü çevirmemiz lazım. Bu manada Beşiktaş'ın Ahmet Sagat, Menemen Spor'dan Ahmet Sagat'ı dikkatle takibe aldığını biliyoruz. Oyuncunun altyapısının Almanya olduğunu söyleyelim. Koblenz bölgesel liginden geldi ee, ve sözleşmesi de bitiyor. Yani sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. on dört e, golü var yirmi beş yaşındaki oyuncunun. Hatta devre arasında da oyuncunun e, Fenerbahçe, Trabzonspor takibinde olduğu, fakat iki milyon T L isteyince e, Menemen Kulübü ya bu riski almayalım e, dendiğini söyleyebilirim. Peki şimdi Beşiktaş niye bu riski alacak? Çünkü sözleşmesi sezon sonunda bittiği için bedava transfer olarak gelecek bir yerli alternatif olarak düşünülen isim, öyle söyleyebiliriz ve e, önemli bir isim. Şimdi e, bu noktada Devam edelim isterseniz. E, dedik ki neleri söyledik? E, Terim Avcı istedi, şimdi rotası Beşiktaş dedik ve bir de teknik direktör konumuz var önemli olarak. Teknik direktör konusunu da söyleyeceğiz. Bu noktada e, çok enteresan bir isim. Zaten Mustafa Eskihellaç'tan bahsetmiştik. Onun bir kanat oyuncusu olarak Beşiktaş'ın takibinde olduğu, hatta söz kesildiği konusunda devre arasında da olacaktı. Bir isim gündeme geldi. Milli takımımızda da forma giyen Halil Akbunar, Göztepe'nin oyuncusu, Beşiktaş tarafından gözlem altına alındı. Gözlem altına alındı demem oyuncuyu takip etmek manasında değil. Neden gözlem altına alıyor? Çünkü Halil Akbunar'ın iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Böyle bir oyuncuyu alabilmek çok zor, çok kolay değil. Ama bir gerçek var. Eğer ki böyle bir şey e, temenni etmeyiz, o yanlış anlaşılmasın. Eğer Göztepe küme düşerse serbest kalır, sözleşmesinde serbest kalır maddesi olduğu bilgisi geldiği için Halil Akbunar da Beşiktaş'ın gündemindeki oyunculardan biri olarak e, Beşiktaş'ın elinde bulunuyor. E, bu noktada söyleyeceğimiz teknik direktör konusu. Şimdi teknik direktör konusunda masaya gelen isimleri söyleyeyim. E, Leonardo Jardim, e, Daniel Farke, Andreas Villas-Boas, bunlar masaya gelen isimler. Ama masaya gelen bir isim var ki onu telaffuz eden kişi Ahmet Nur Çebi. Diyor ki Ahmet Nur Çebi Başkan, Şenol Güneş konusuna nasıl yaklaşıyorsunuz? İşte bu noktada olumlu olanlar var, olumsuz olanlar var. Hatta olumsuz olanlar Mayıs ayında kongrede Ahmet Nur Çebi'nin listesinde olmayacak deniyor ki <clears throat> baştan beri başkanın düşüncesinin Şenol Güneş olduğunu birçok kez tekrarlamıştık, onu söyleyebiliriz. Ahmet Nur Çebi masada soruyor, Şenol Güneş'e nasıl bakıyorsunuz diye. İşte orada olumlu olanlar var, olumsuz olanlar var. Daha doğrusu Şenol Güneş'e olumsuzuz demiyorlar da yabancı bir hocadan yanayız diyorlar. İşte bu noktada bir kopma var. Birkaç yöneticinin, üç dört yöneticinin yeni listesinde Ahmet Nur Çebi'nin bu noktadan dolayı olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi Şenol Güneş'in yaklaşımı açısından bakalım. Şenol Güneş de biliyorsunuz bana teklif gelmedi vesaire gibi şeyler söylemişti. Ama Şenol Güneş'in düşüncesi şu: ben takımı alacaksam sezon başında alırım. Dolayısıyla şu anda Beşiktaş'ın masasında bir numaralı ismin Şenol Güneş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Ceyhun Kazancı'nın sportif direktör bir açıklaması vardı. Onu hatırlatacağım sizlere. Diyor ki evet biz çalışırız ama e, biz de son kararı, son noktayı başkanımız e, koyar demişti. Başkan da masaya koydu zaten Şenol Güneş'i.
Eğer şartlarda bir olumsuzluk olmazsa, biraz da şöyle bir durum var. Beşiktaş taraftarının da Şenol Güneş'le ilgili küçük serzenişleri olduğu için bir olumsuzluk olmazsa yeni sezonda Beşiktaş'ın teknik direktörünün yeniden Şenol Güneş olacağını söyleyebiliriz. Şenol Güneş'le iki şampiyonluk ve gruptan çıkma başarısı var Şampiyonlar Ligi'nde. Bu da Şenol Güneş'in cebindeki en önemli koz diyebiliriz. Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ee, abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Beğenileriniz önemli ki Beşiktaş e, videolarını öne çıkaralım. Çünkü YouTube eğer siz beğenileri çoğaltırsanız o videoları öne çıkartıyor. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.